Bazı kelimeler vardır, kökeni çok eskiye dayanır ama her çağda yeniden farklı anlamlarla ve farklı doluluklarla yeniden hayatımıza girer. Bu kelimelerden bir tanesi de sanırım basiret ve şu dönemde bütün dünyanın en fazla ihtiyaç duyduğu yetkinliklerden bir tanesi diyebilirim. Basiret aslında mevcutta gördüğümüzün ötesindekini görebilme, sezebilme, gelecekte ne olabileceğini fark edip bu durumlar karşısında davranışımızı doğru bir şekilde konumlandırabilme kabiliyeti diye adlandırabiliriz. Arapça başarı, başar kökünden geliyor diye biliyorum. Benim aklıma Mustafa Kemal Atatürk geliyor. Hani her dönemde, her durumda mutlu duruşuyla, stratejik bakış açısıyla ve her zaman bir çözüm olabileceğine olan inancıyla basiretli duruşun muhteşem bir örneği. Sorgulamak gerekiyor. Bu dönem hepimiz ne kadar basiretliyiz?